Beyler orayı kapatmayın yalnız.
Hadi içeri gidelim.
Bir bekleyelim. Genel Başkan'ın basını bir, biraz hızlı sonra alırız. Bir bekleyelim.
Bir açalım. Bir açalım. Hemen açalım yolu. Açıyorum.
Biz girmeyelim ya.
Yok, yok, yok biz girmeyelim. Tamam. Tamam, siz girersiniz.
Basın yerini alsın, ondan sonra arkadan
Şunu sana kardeşim. Sen de bu. Tamam, sen de geliyorsun değil mi?
Tamam. Evet.
Yiğit Hocam, biraz ilerleyelim.
Abi bir şey olmayanlar. Aynen hocam. Muhabir arkadaş mikrofonları bir verelim.
Çektim abi.
Şu mikrofonları bir uzatın.
Gel başkanım sen bana doğru. Şimdi burası küçük ama gönülleri geniş. Değil mi?
Ben de
Evet, gönülleri geniş.
Şöyle biraz geriye. Biraz geriye arkadaşlar.
Getir. Heh. Evet. Tamam mısınız? Başkanım, biz uzunca bir zamandır esnafımızı dolaşıyoruz. Esnafın sesi olmaya gayret ediyoruz. Kapıdan içeri girdiğimiz zaman e, iktidarı yermiyoruz. Partimize propaganda yapmıyoruz. Seçim zamanı bütün siyasi partiler gibi bizim arkadaşlarımız da gelecek. Sizi ikna edebilirlerse oylarınızı alacaklar. Edemezlerse bir başka siyasi partiye oy vereceksiniz. Buna biz siyasiler saygı duymak durumundayız.
Işığı açar mıyız?
Ee, ve e, dert dinleyip şöyle bir yöntemimiz var. Sizi dinliyoruz. Arka, milletvekili arkadaşlarımız araştırma önergesi veriyor. Soru önergesi veriyor. Ben e, grup konuşmamı alıyorum. Sesinizi duyurmak üzere bir e, çalışma biçimi bu. Siyasi rekabetin sonuçta hep seçmene, gazeteciler dahil seçmene yarayacağını e, bildiğimiz için tamamen özne sizsiniz. Dolayısıyla ders, e, sizin dertlerinizi dinlemek için buradayız. Dinliyorum.
Sayın Genel Başkanım hoş geldiniz.
Nedir derdiniz? Ee, bir siyasi takım bu sesi nasıl duyurmalıyız?
Öncelikle
Evet.
çok mutlu ettiniz bizi. Sağ olun, hoş geldiniz, şeref verdiniz. Şimdi Özel halk otobüsleri Türkiye'de tek ücretsiz hizmet yaptıran özel sektör Sayın Başkanım.
Efendim biraz yüksek sesle konuşur muyuz?
Şu sarı ışığı kapatalım.
Sarı ışığı kapatalım.
Ha, tamam. Evet başkanım, tekrar.
Şimdi genel anlamda özellikle pandemi biliyorsunuz ülkemizde çok etkiledi.
Evet.
Diğer esnaf grupları da çok etkilendi ama bizi onlardan ayıran en büyük özellik kamu hizmeti yapıyoruz, işi aksatmamaya gayret ediyoruz ve ücretsiz hizmet yapıyoruz. Şimdi ücretsiz hizmette de devletin sosyal sorumluluğu gereği tabii bunlar olur, ücretsiz hizmet yaptırır devlet ama biz özel sektör olduğumuz için e, Sayın Genel Başkanım ya bu devlet tarafından biniş başına bu ücretsiz taşımanın karşılanması beklentimizi ilettik.
Evet.
Bir de özel halk otobüslerinde mevzuat eksikliği var Sayın Genel Başkanım.
Evet.
Yani kanun eksikliği var. Çok farklı statülerde her ilde farklı uygulamalarla halk otobüsü çalıştırılıyor. Bir standarda kavuşturmak istiyoruz. Bir de kanunlarda bir eksiklik daha var Sayın Genel Başkanım. Belediyeler ücretsiz ve indirimli taşımayı destekleyebilir diyor iki bin on sekizde çıkarılan bir kanun.
Evet.
Taşıma birlikleri ve kooperatifler üzerinden destekleyebilir diyor ve büyük şehirler dışında kalan belediyelere bu yetkiyi vermemiş kanun. Dolayısıyla o illerde çalışan arkadaşlarımız da ücretsiz indirimli taşıma yaptıkları için desteklenmeleri gerekiyor ve esnaf odalarının şu anda bir hükmü kalmamış oluyor. Yani esnaf odası üyeleri bu gelir desteğinden faydalanamıyorlar. Belediyelerin verdiği gelir desteğinden.
Evet.
Sıkıntılı bir sektörüz Sayın Genel Başkanım. Sağ olsun e, Genel Başkan Yardımcılarımız ilgileniyor Burak Bey özellikle.
Evet.
Ankara'da da e, İYİ Parti Grup Başkan Vekilimiz Belediye Meclisi'nde Adnan Beker bizzat bütün sorunlarımızı takip ediyor sağ olsunlar.
Evet.
E, kanunlarla ilgili çalışmaları efendim arz ettik. Beklentilerimiz bu. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne geldiğinde destekleyeceğinizden en ufak bir endişemiz yok.
Hatta gelmesi için biraz dürtelim.
Çok iyi olur. Bütün siyasi partilere de bilgi verdik Sayın Genel Başkanım.
Evet. Tamam.
Esnafımızın şu andaki beklentisi bu yönde. Çünkü maliyetli bir sektör. Toplu taşıma biliyorsunuz. Belediyelerin uzun süre zam yapmadığı ulaşıma.
Evet.
Tabii onların da kendilerine göre haklı gerekçeleri var.
Tabii.
Bunun yanında da kanunlar el vermediği için destekleyemedikleri bir sektör.
Evet.
Birçok Sayıştay anlamda da sıkıntılar çıkıyor. Onun için bu temelde üç kanun talebimizin bir an önce değerlendirmeye alınması konusunda desteklerinizi rica ediyoruz.
Hay hay.
Türkiye geneli esnaflarımız adına.
Hay hay.
Ee, bu beklentilerimiz önemli çünkü sektör hakikaten iflasa doğru gidiyor. Şimdi dört belediyenin uyguladığı bir yöntem var Sayın Genel Başkanım. İstanbul yeni bir modele geçti.
E, gelir kaygısı yaşatmayan bir model. E, Bursa'nın uyguladığı güzel bir model var. Kayseri'nin uyguladığı güzel bir model var. Şimdi Ankara bir çalışma yapıyor.
Evet.
İnşallah bu modelle, çünkü yolcu gelirine dayalı çalıştığımız için Genel Başkanım, gelir gideri karşılamıyor artık. Bir de kapasite kısıtlaması.
Evet. Yüzde otuza yaklaşmış ücretsiz binme işlemi bir de arabalarınıza.
Evet. Çok fazla ücretsiz hizmet.
Hani belediye belediye otobüslerini, resmi alanın otobüslerine, araçlarına çeşitli e, haklar çerçevesinde bedava binmek mümkün.
Evet.
Olmalı zaten. E, dar gelirli yurttaşlarımızın, belli bir yaşın üstündeki vatandaşlarımız.
Tabii.
Orada bir sorunumuz yok ama sizle ilgili de aynı, e, yani o kart gösterildiği zaman sizin arabalarınıza da aynı biniliyor e, diye bilgim var benim.
Aynı, aynı.
Yüzde otuz büyük bir rakam.
Çok büyük rakam.
Onun karşılanması gerekiyor.
İşte yolcu gelirine dayalı çalıştığımız için de Sayın Genel Başkanım yürümüyor artık, sistem kilitlendi.
Evet. Evet.
İşte her bir esnafımız kredi borçlu. Bir de araç yenilememiz gerekiyor. Şimdi biliyorsunuz araç şu anda bizim on iki metrelik araçlarımız bir milyon üç yüz bin liralar civarında. Bunu krediyle aldığınız zaman da çok yük biniyor. İşte Türkiye genelinde camiamızın bir elektrikli otobüs hayali var. Ama bu kanun düzenlemelerinde eksiklikler olduğu için kimse geleceğini göremiyor. Yani bir hak sahipliği kavramının da bir değerlendirilmesi, hayata geçirilmesi gerekiyor. Onun için bu kanunlardaki eksiklikler konusunda Sayın Genel Başkanım desteğinize ihtiyacımız var. Bütün siyasi partilere de anlattık zaten genel başkanlar düzeyinde, yerel yönetimlerden sorumlu genel başkan yardımcılar düzeyinde. Ee, İYİ Parti'deki Genel Başkan Yardımcımız Burak Bey'le de görüştük. Onlar da iyi takip ediyorlar. İnşallah bir sonuca erdiririz. Tekrar bütün esnafım adına teşekkür ediyorum. Şeref verdiniz. Çok mutlu olduk ziyaretinizden.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Aslında bu ziyaretin değerli basın mensupları amacı dikkat çekmek. Bizim e, başkana da dediğim gibi, söylediğim gibi bizim derdimiz e, problemlerin sahiplerinin ağzından problemi dinlemek, çözüm önerilerini de almak, ondan sonra da onu kamuoyunun dikkatine sunup e, bu işi yapması gerekenlerin yapmasını sağlamak.
Evet.
Bakın bu esnaf, siz de bir esnafsınız. Çeşitli gruplardaki esnaf gezilerinde yüzde yüzü olmasa bile en azından bazı problemlerin çözümüne dair tam anlamıyla olmasa bile adımlar atıldı. Hiç yani ne olduğuna dair hiç ses çıkmadığı zaman, hiç o problemle ilgili bir talepte bulunulmadığı zaman, o ihtiyaçla ilgili hem problemler derinleşiyor hem de kaç kişi, mesela Ankara'da sizin e, konumunuzda bu işi yapan kaç kişi var?
dokuz yüz ilçelerle beraber dokuz yüz tane otobüs var.
Şimdi dokuz yüz kişi dört ile çarpı
otuz üç bin altı yüz kişi.
Şimdi üç bin altı yüz kişinin ekmek yediği bu birebir sahipliği. Bir de onun iş verdiğiniz e, yani sitelerde gidip e, arabayı yaptırıyorsunuz. Öyle oluyor. Bunun yani birbirine bağlı olan alanlarını düşündüğünüz zaman şimdi şimdi bu sadece Ankara için.
Çok devasa bir sektör. Türkiye geneli de
İstanbul'da var. Büyük şehirlerin tümünde bu halk otobüsü işi var.
var. Var efendim.
Dolayısıyla bu kadar insanımızın e, ekmek yediği bir e, istihdam da yaratan bir alanı e, sahipsiz bırakmamak. Amaç bu. E, Dolayısıyla da e, bu sesin duyurulmasını sağlamak bizim işimiz. Yapacağız bunu. Kanunlarla ilgili de taleplerinizi e, ilettiniz. E, biz de daha evvel biz de bir toplantı yapmıştık e, partide. Dolayısıyla da e, yani o kanunun geldiği zaman destekten ziyade çıkmasının e, harekete geçirmesini sağlama konusunda elimden geleni yapacağım.
Çok teşekkür ederim efendim. Sağ olun.
Bizim insanımız sessiz sedasız elindeki imkanlarıyla bu zor dönemi, evet pandemi meselesi var, zor bir dönem, dayanışma içinde olmamız gereken bir dönem, orada bir sorunumuz yok ve yapıyorlar. Ee, ama sizin de elinizden tutulması lazım ki bu sistem devam edebilsin. Yani onun için yüzde otuz çok.
Türkiye genelinde efendim yirmi iki bin halk otobüsü var. yirmi iki bin halk otobüsü var.
yirmi iki bin.
yirmi sekiz bin beş yüz kayıtlı halk otobüsü işleticisi var Ticaret Bakanlığı resmi kayıtlarına göre. Çalışan sayımız altmış bin civarında. İşte yan sektörler, yan sektörlerimiz var efendim, işte yedek parça, bakım, işte sigorta yaptırdığımız, yani bu sektörlerle beraber büyük bir sektör.
Çarpın şimdi. Dörtle çarpın. Evet.
Bu sektörün de e, ayakta kalması lazım.
Evet. Tabii. Burası düzeltildiği zaman parça parça her tarafa yansıyacak bu.
Tabii, tabii efendim. Yani komple sorunu çözmüş olacağız. Ee, esnaflarımızın da beklentisi bu yönde. Çözülmesi gerektiğini düşünüyoruz çünkü devlete yük olmayacak talepler bunlar.
Evet, evet, evet.
Ee, örneğin ücretsiz taşımada efendim, şimdi ücretsiz taşımaya karşı olduğumuz gibi bir algı oluşturuluyor. Normalde hiçbir özel sektörde ücretsiz hizmet yok.
Hayır öyle değil.
Biz zaten seksenli yıllardan beri işte şehit ailelerimiz, gazi yakınlarımız, emniyet güçlerimizi ücretsiz taşıyoruz. Basın mensupları. Hiçbir problem yok. Ha, tek tük illaki olmuştur ama genelde bir problemimiz yoktu. Ama bu yaşlılarımız ve engellilerimizden sonra olayın kimyası bozuldu. Çünkü çok suistimal ediliyor. İşte engelli kartları normalde engelli vatandaşlarımızın topluma kazandırılması için yapılmış bir uygulamaydı ama şimdi hastalarımıza verilmeye başlandı. İşte koşarak geliyor, otobüse biniyor, engelli kartı gösteriyor. Kimseyi de zan altında bırakmak istemiyoruz ama devletimizin mesela özel rehabilitasyon merkezlerinden hizmet alımı yoluyla yaşlılarımıza, engellilerimize sunduğu hizmetler var.
E, çok önemli işte.
Bizleri de mutlu ediyor. Ama devlet bu özel sektörden hizmet alımı yaparken parasını birebir ödüyor. Ama bizde e, Aile Bakanlığı'nın ödediği ortalama, Türkiye ortalaması aylık bin liralık bir destek var.
E, ücretsiz taşıma için, yaşlılar için ödediği bir buçuk günlük ücretsiz taşımayı karşılıyor Sayın Genel Başkanım.
Hı hı.
Yani ödedikleri para bir buçuk yıllık, bir buçuk günlük sadece ayda ücretsiz taşımayı karşılıyor.
Günlük.
E bunun hesabının kitabının iyi yapılması lazım. Yani devletimiz güçlü bir devlet. Biniş başına en azından e, ücretsiz taşımaya destek verirse makul bir rakam belirleyip, yani tam ücreti olmasın, Türkiye genelinde bir rakam belirlensin.
Evet, evet, evet.
Onun üzerinden biniş başına, çünkü artık elektronik ücret toplama sisteminde bütün otobüslerimiz, buna ilave yapmak mümkün değil. Her şey resmi artık Sayın Genel Başkanım. Yani kaç kişi taşıdığınız kayıtlarda net olarak gözüküyor. Onun için böyle bir beklentimiz de var ücretsiz taşıma konusunda. Biz vatandaş da kötü olmak istemiyoruz efendim.
Bunları takip edeceğiz. Tabii canım.
Şimdi kimlik soruyor arkadaşlar mesela. Sahte kart kullanımı inanılmaz arttı. E şimdi bakıyorsunuz işte çocuğunun kartını kullanan, babasının kartını kullanan, toplumu da buna itmemek lazım. Yani bunu böyle cazip hale getirmemek lazım. Çok suistimal ediliyor. Bu sefer bizim arkadaşlar karta el koyduğu zaman da saldırıya maruz kalıyorlar. İşte darp ediliyorlar. Biz en ufak bir şeyde hemen şikayet ediliyoruz. Zaten sektör olarak e, ücretsiz hizmetin de biz ne kadar eğitim de versek, e, çok eğitimler de veriyoruz belediyelerin destekleriyle Genel Başkanım. Ama işte bir otobüs durağı durduğunda yirmi kişi var, on dokuz ücretsiz binerse sonuçta bir ticari yapıyoruz bu işi.
Tabii.
Belediye otobüsleriyle kıyaslıyorlar. Şimdi belediyeler kamu kaynağı kullanıyor.
Tabii.
Şimdi ne kadar zarar ederse etsin kamu kaynağıyla bunu telafi ediyor. Ama biz yolcu gelirine dayalı çalışıyoruz. Dolayısıyla bu konuda yani devletin buna bir el atması lazım. Çünkü illere göre değişen, mesela Ankara'da on yedi kalem ücretsiz kart var. Bazı illerimizde yirmi beş kalem var. Belediyelerin de ücretsiz ve indirimli belirleme yetkisi var kanuna göre. Belediyelerin de belirledikleriyle beraber Sayın Genel Başkanım bazı illerde yirmi dört kalem, yirmi beş kalem ücretsiz taşıma yapıyoruz.
Bedava çalışmak zorunda kalırsınız.
Tabii şimdi ücretsiz hizmetin de kalitesi olmuyor işte.
E o zaman da
Yani biz ne kadar zorlarsak zorlayalım.
tabii. Hayır, ev bakıyorsunuz yani neticede.
Onun için devletin bunu çözmesi lazım.
Benzini koyuyorsunuz, mazotu koyuyorsunuz.
Tabii. Bu otobüslerin Genel Başkanım on iki metre değiştiriyoruz.
Eskiyor, değiştiriyorsunuz.
Yaş sınırı var biliyorsunuz.
Ya onun için. İşte onun için.
Şimdi on iki metrelik bir otobüsün şimdi değişmesi lazım. bir milyon üç yüz bin lira şu anda en makul otobüs. Bunu krediyle aldığınız zaman işte bir altı yüz, bir yedi yüz oluyor ki şu anda alınması mümkün değil. Çünkü sadece yolcu geliriyle ayakta kalmaya çalışıyor.
Evet.
Onun için bu sorunlarımızın çözümünde destek vereceğinizden hiçbir endişemiz yok. Bu konuda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de Sayın Genel Başkanım, kanunların gelmesi konusunda, çıkarılması konusunda destek verirseniz çok mutlu edersiniz bizi.
Evet. Tamam. Tamam.
Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum.
Evet, çok sağ olun. Sebebi ziyaretimizi öğrendiniz. Sizden rica ediyorum basınımızın.
Yani biraz esnafa müsaade ederlerse gerçekten iyi olacak.
Ay, şimdi onlar sizin adınıza duyuracaklar da bu işleri. Onun için aldık. Ee, ondan sonra da ben sizi dinleyeceğim. Evet. Çok teşekkür ederim çocuklar. Sağ olun. Allah razı olsun hepinizden. Şimdi biz sizi e, esnafımızı dinleyeceğiz. Ee,